Selamünaleyküm arkadaşlar. Kişisel gelişim eğitim videoları serimize hoş geldiniz. Bu dersimizde farkındalıktan konuşacağız. Bir önceki dersimizde bu dersle alakalı ufak bir kopya vermiştik. Hemen bir hatırlayalım. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama az önce üzerimde olan kıyafet şu andakinden daha farklı. Hemen buradan görebilirsiniz. Aranızda illaki fark edenler olmuştur tabii ki. Peki bu değişikliği neden yaptım? Çünkü bir sonraki videomuz bu konuyla alakalı. Ve bu arada geçen dersimizde böyle ufak bir dikkat testi yapmıştık. Geçen dersimizde söylediğimiz gibi konumuz farkındalık. Farkındalık nedir? Hayatımızda ne işe yarar? Nerede lazım olur? Kısaca farkındalık. Aşağı yukarı hepimizin duymuş olduğu bir şey vardır. Bundan önceki derslerimizde bahsetmiştik. Bilinç ve bilinçaltı. Daha çok komplo teorilerinden duymuş olduğumuz bilinçaltı kavramı gerçekten var olan bir şey demiştik. Bilinç ve bilinçaltı. Farkındalığı bunlarla bağdaştıracak olursak farkındalık bilinç diyebiliriz. Farkındalıksız düşüncelerimiz ve hareketlerimiz ise bilinçaltının kontrolüne giriyor. Örneğin şu anda ben içimde olup bitenlerin farkında değilim. Dolaşım sistemim, solunum sistemim vesaire bunların farkında değilim. Bunları yöneten kim? Bilinçaltı dediğimiz bilinçsiz, farkındalıksız sistem. Yani bizim farkında olamadığımız sistem. Peki şu anki duruşum ve konuşmalarım bunlar neye giriyor? Bu da farkında olarak benim gösterdiğim davranışlar. Yani farkındalıklı bölüm, yani bilincime giriyor. Hayatımızdaki her şey bu farkındalıklardan ve farkındalıksızlıklarımızdan oluşur. İkisi hayatımızı yönetirler. Hangisinin etkisi daha çoktur diye soracak olursak bu konuda tam bir şey söyleyemeyiz. Çünkü yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar hesabına döner. Bilinçli hareketlerimiz mi bilinçsiz hareketlerimizi etkiler, yoksa bilinçsiz hareketlerimiz mi bilinçli hareketlerimizi etkiler de meydana çıkartır, geliştirir, karakterimizi oluşturur? Bunun hakkında birçok teori var ve hepsi birbirinden aşağı yukarı farklı. Ama uzlaşabileceğimiz bir nokta vardır ki bir işi bir süre farkındalıkla yaptığımız zaman, farkında olarak kendimizi zorlayarak yaptığımız zaman bir süre sonra bu iş farkındalıksız hale geliyor. Örneğin yolda giderken sürekli araç plakalarına bakıp ezberlemeye çalışan bir insan belli bir süre sonra farkındalıksız olarak sürekli araç plakalarını takip etmeye başlar. Veya yolda giderken içindeki insan sayısını öğrenmeye çalışan insan, içinde kaç insan var, içindeki insanların durumu nedir, ne yapıyorlar, ne iş yapıyor olabilirler, sürekli bunlarla meşgul olan bir insan bir yerden sonra artık bunu beyin otomatik olarak yapmaya başlar. Bilinçaltının kapsama alanına girer ve farkındalıksız olarak bu çıkarımları yapar. Veya basit matematiksel işlemleri de ele alabiliriz. Örneğin zor karmaşık bir problem çözüyoruz ve bu arada ufak matematiksel problemler çıkıyor karşımıza. 2 ile 2'yi toplamamız veya 2 ile 5'i toplamamız gerekiyor. Bunu beyin farkında olmadan, kendimizi zorlamadan otomatik olarak 7'ye veya işte 2 ile 2'yi toplarsak 4'e eşitler ve o problemin içerisine katar.
O artık bizim için bir matematik problemi değilmiş gibi algılar. Çünkü bu iş artık farkındalıksız bölümdedir. Yani biz bir işi ne kadar farkında olarak yapmaya çalışırsak, ne kadar bunu hedeflersek o zaman bu iş bir yerden sonra farkındalıksız bölüme dönüşür ve o iş artık bizim alışkanlığımız olmaya başlar. Alışkanlık kazanmak için bir işi 21 gün boyunca ardı ardına yapmak gerekiyor. Her ne kadar elimizde farklı veriler, sayılar olsa da ortalama olarak bir işi 21 gün boyunca farkındalıklı olarak yaptığımız zaman ardı ardına artık alışkanlık haline geliyor ve farkındalıksız olarak o işi yapıyoruz. Yani günün belli bir saatinde sürekli biz uyanıyorsak farkındalıksız olarak 21 gün boyunca uyandık. Diyelim ki sabah saat 8'de uyanıyoruz. 21 gün sonra sabah saat 8'de uyanırız. Bazen şöyle bir şey yaşanır. Alarm kurarsın sabaha. Her zaman kalktığın saate alarm kuruludur. Ama uyanırsın bakarsın alarm çalmasına 1 dakika vardır. Veya uyanırsın alarm çalar. Bu niye? Çünkü artık vücudun sirkadiyen ritmi ona göre ayarlanmıştır. Farkındalıksız olarak sen o saatte uyanmayı alışkanlık haline getirmiş olursun. Alışkanlık haline getirilen şeyler devam ederler ve yine farklı bir farkındalıkla o alışkanlığa zıt olarak farklı bir alışkanlık edinmek için farkındalıklı davranışa girmezsek, örneğin saat sabah 8'de uyanmayı alışkanlık haline getirdik ama artık 7'de uyanmaya çalışıyoruz. Böyle bir şeye girmezsek her zaman saat 8'de uyanırız. Ve bu 8'de uyanma devam eder, devam eder. Artık 80-90 gün sonra, yani 3 ay sonra bu iş artık ritüele dönüşür. Yani artık senin karakterin olarak oturmaya başlar. Senin bu uyanma halini veya bu davranışın her neyse 90 gün boyunca ardı ardına yaptığın davranışın neyse artık senin karakterin haline alır ve onun senden sökülmesi çok zorlaşır. Fakat bu işin bir sırrı vardır ki bu da ritüele dönüşmüş olan şeyi alışkanlıklarla bozmaya çalışmaktır. Eğer ki biz farkındalıklı olarak istemediğimiz bir ritüeli, artık karakterimiz olmuş bir alışkanlığımızı farklı bir şeyle değiştirmek için 21 gün boyunca farkındalıklı olarak kendimizi zorlamamız gerekir. Bunun için daha önce bahsettiğim ödül ceza sistemini kullanabiliriz. Ödül ceza sistemini farklı bir motivasyon veya yine geçen derste bahsettiğim gibi defter sistemini kullanmak çok işimize yarar. Eğer ki bu tekniklerle ritüellerimizi farklı alışkanlıklarla değiştirmeye çalışırsak o zaman başarılı oluruz. Çünkü ritüeller de alışkanlıklar da değişebilir. Her ne kadar o ritüellerin, alışkanlıkların bizde izi kalacak olsa da değiştirmek mümkündür. Bu işin sırrı da dediğimiz gibi farkındalıklı olarak çalışmaktır. İşte farkındalık hayatımızda bu işe yarar. Ben bu videoda size herhangi bir taktik, şöyle çalışın, böyle farkındalık kazanın, şu alışkanlıkları bırakın tarzında bir şey söylemeyeceğim. Bu bilgiyi bilmek insanı harekete geçirmeye yetiyor olması lazım. Yani aramızdan bazı arkadaşlar bu videoda maalesef elenecekler. Çünkü bu aşamayı geçemeyecekler. Eğer ki kendiniz bazı alışkanlıkları kazanmak istiyorsanız bu farkındalık ve farkındalıksız beyin, bilinç ve bilinçaltı Bu anlatmış olduğum şeyin mantığını çözerseniz çok daha kolay bir alışkanlığı bırakır veya çok daha kolay bir alışkanlığı edinebilirsiniz. Yani kısacası bu videoda yaptığımız şey bu işin mantığını, mantalitesini, işleyişini çözmek oldu. Bu işi kavrayamadıysanız videoyu tekrar izleyin veya çevrenizde düşüncesine güvendiğiniz birisine izletin ve size bu videoyu açıklamasını isteyebilirsiniz. Bu arada bu video içerisindeki değişiklikleri fark ettiniz mi bilmiyorum ama yavaş yavaş benim kıyafetlerimdeki değişiklikleri fark etmeye çalışmak sizin için birer alışkanlığa dönüşmeye başladı. Bunu ben fark edebiliyorum. Ben Muhammed Biler, kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve farkındalıklı günler. Selamünaleyküm.